Merhabalar. İşinizi ve markanızı Çin'e taşıyın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü'nde bugün genç girişimci bir arkadaşımızı ağırlıyoruz. Sevgili Feridun Topal, rica etsem öncelikle bize biraz kendini anlatır mısın? Şu an Çin'de neler yapıyorsun?
Merhabalar Kerem Bey öncelikle. Sayın Türkiye'deki bütün yurttaşlarımıza selamlar diliyorum. Öncelikle Çin'de Elibol Deri adına buradaki deri üzerine, deri konfeksiyon üzerine ticaretimizi gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Yaklaşık 12 yıldan bu yana deri ticaretiyle ilgili Pekin, Şanghay, Haining, Harbin bölgelerinde faaliyet göstermekteyiz. Genel olarak şirketimiz 50 yılın üzerinde bir şirkettir. Türkiye'de İstanbul, Antalya, yurt dışında Rusya, Dubai ve Çin'de faaliyet göstermektedir.
Çin'e okumak için gitmiştiniz yanılmıyorsam. Ne okudunuz?
Kerem Bey, 2004 yılında Çin'e okumak için geldim. İlk öncelikle tabii ki Çin dilini öğrendik Pekin'de. Daha sonrasında HSK sınavı ile birlikte Donghua Üniversitesi'ne geçiş yaptım. 2005-2009 yılları arasında Donghua Üniversitesi'nde Çin ve Çin Dili Edebiyatı üzerine okudum. Sonrasında 2010-2011 yıllarında Pekin Ekonomi Üniversitesi'nde management üzerine, ekonomi management üzerine eğitim ihtisas gördüm.
Anladım. Çin'de deri sektörü hakkında biraz bilgi verir misiniz? Yani burada Çinlilerin genel olarak talepleri nedir? Çinli deri tüketicisinin profili hakkında biraz bir bilgi verir misin?
Çin bildiğiniz üzere çok büyük bir coğrafya. Kuzeyiyle güneyi, doğusuyla batısı arasındaki coğrafya, yani büyüklük açısından Türkiye'nin 7 katı. Bu konuda kuzey bölgeleri çok soğuk iklime sahip.
Güney bölgesi ise gibi sıcak bir iklime sahip. Çinli dostlarımız deri üzerine çok büyük ilgi gösteriyorlar. Özellikle kuzey bölgesi. Tabii ki ilk etapta bu ısınma, yani bir ihtiyaç halinde gözüküyor. Tabii ki güneye doğru indikçe bu birazcık daha fashion, trend, yani modaya kayıyor. Bu anlamda Çinli arkadaşlar, Çinli dostlarımız deri üzerine bayağı bir büyük ilgileri var.
Hı, özellikle merak ettikleri, çok tercih ettikleri renkler var mı?
Kerem Bey, genel olarak dünya trendini Çin takip ediyor. Tabii ki sol tarafında, yani daha doğusunda Japonya'nın ve Kore'nin olması, sürekli Avrupa'yı ve Amerika trendlerini takip etmeleri. Bizim Türkiye olarak da bütün bu ülkelerin arasında tam orta noktada buluşmamız itibariyle hem renkler açısından hem trendler açısından tüm dünyayı takip ediyorlar. Tabii ki kendilerinin yani insani olarak renk tonları birazcık daha sarı, yani ırk olarak biraz daha sarıya kaydığı için sarı renklerin dışında bütün renkleri çok rahat bir şekilde kendilerine empoze edebiliyorlar.
Yani kontrast oluşturacak renkler arıyor. Ten renkleriyle kontrast oluşturacak.
Evet, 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 doğru. Genel itibariyle açık renkleri, koyu renkleri tercih ediyorlar ama söylemiş olduğum gibi sarı renkler veyahut da sarı tonlu renkler itibariyle çok fazla tercih etmiyorlar.
Hı hı. Bildiğim kadarıyla siz Türkiye'nin güçlü, yani deri konfeksiyonu, deri sektöründe güçlü olduğu Basmane veya Çorlu'yu Çin'deki muadil olan bir kentle kardeş şehir yapmak istiyorsunuz. Bu hangi şehirdi ve biraz da bu konuda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz ve bu iki şehri kardeş şehir yaparsanız bu Türk deri sektörüne, Türkiye'deki deri alanında faaliyet gösterenlere ne gibi faydalar sağlayabilir?
Şimdi şöyle Kerem Bey, yaklaşık 18 yıldan beri Çin'deyim. 12 yıldan beri şirketimiz burada faaliyet gösteriyor Elibol Deri olarak. Bölgemiz Haining, ağırlıklı çalışma bölgemiz Haining. Tabii ki Çin'de birkaç deri merkezleri mevcut. Yani Hebei bölgesi, Dongbei bölgesi, Harbin bölgesi veya da Shenyang bölgesi ve güney tarafında da Haining bölgesi. Yani bu da Zhejiang eyaletine kalıyor. Bu Haining bölgesi özellikle tüm Çin'i kapsayan, hatta ve hatta yani lokasyonu açısından hem Japonya ve hem de Kore'ye yakınlığı açısından yurt dışına da ihracatı çok aktif olan bir şehir. Bizde Türkiye'de bu şehrin müdavimi olarak gördüğümüz, tabii ki ilk etapta İzmir gibi büyük bir şehrimiz. Fakat İzmir şehrimiz Haining şehrinin yakınında, yani tarttığımız zaman da daha büyük kaldığı için ikinci gelen aklımıza Çorlu şehri oldu. Tabii bu bağlamda sağ olsun ticaret müşavirliğimiz de bize yardımcı olarak Türkiye'deki Çorlu Belediyesi ile görüşmelere başladık. Burayla alakalı ticari, ilk başta ticaret odalarının kardeşliği, daha sonradan kardeş şehir projesini aktive etmek. Çünkü biliyorsunuz yani kardeş şehir projelerinde çok kağıt üzerinde değil de aktif bir şekilde ticari faaliyet göstermelerini istiyoruz. Hem Türkiye yatırımları açısından hem bizim Türk yatırımcılarımızın buraya yatırımları açısından. İki tarafında çıkarlarını göz önünde bulundurarak şu anda ilerlemeye çalışıyoruz. Umarım 2022 yılında bu hedeflerimize ulaşarak iki şehri en kısa zamanda kardeş şehir yaparak ve ticaret odalarında kardeş odalar yaparak iki bölgedeki ticaret firmalarını aktivite ederiz.
Hı hı. Şimdi Çinli tüketicilerin kaliteli ve marka ürünlere olan talebinin günden güne arttığını ikimiz de biliyoruz. Bu rüzgarı arkasına almak isteyecek girişimciler bundan nasıl yararlanmalı?
Evet.
Yani Çinli tüketicinin marka ve kaliteli lüks ürüne olan talebinden bizim Türk girişimcilerimiz, Türk dericilerimiz nasıl yararlanmalı?
Kerem Bey, şimdi Çin çok büyük bir coğrafya olduğunu az önce söylemiştik. Bu bağlamda Çin'in ekonomisi her geçen sene yukarıya doğru ivme gösteriyor. Covid öncesine kadar biliyorsunuz dünyayı tamamıyla Çinli turistler
Domine ediyor.
organize ediyordu, domine ediyordu, evet.
Evet, evet.
Bu sebeple de Çin, yani Çinli vatandaşlar, Çinli dostlarımız dünyadaki trendi, dünyadaki gidişatı çok iyi takip edebiliyordu. Tabii ki Avrupa'yı gezdikçe, Amerika'yı gezdikçe, Türkiye'yi de gezdikçe Türkiye'deki ürün kalitesinin ne kadar yüksek olduğunu, Avrupa'nın bir nebze arka bahçesi olduğunu üretim konusunda bunların hepsini çok rahat bir şekilde görebildiler ve artık bu bilgiye, bu birikime sahipler.
Bu sebeple de Türk ürününü artık çok fazla ön plana koyarak, yani biz daha kaliteliyiz değil de markalaşma açısından ön plana koymamız gerekiyor. Artık kaliteli olduğumuzu onlar da tescillemiş, teyit ettik, teyit edildi, tescilledik.
Teyit ettik yani. Teyit edildi. Hı hı.
Bu bağlamda da artık tamamıyla markalarımızı ön plana koyarak daha fazla aynı Rusya'daki yapmış olduğumuz gibi Made in Turkey yazısını gördüğü zaman da içi rahat bir şekilde alışverişini yapacağına inanıyorum. Her gelen, Türkiye'ye gelen turistlerimiz veyahut da bizim buradaki mağazalarımıza veyahut da bizden alışveriş yapan dostlarımız, misafirlerimiz. Burada en önemlisi ürünlerimizin çok kaliteli olduğunu ve fiyat avantajı olduğunu Avrupa'ya göre bunları her seferinde bize teyit ediyorlar. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Gelecek olan girişimci arkadaşlara da burada en önemlisi markalarını mutlaka iyi bir PR sistemiyle sunmalarını, harici olarak tabii ki kaliteden ödün vermemelerini. Çünkü biliyorsunuz Çin artık her şeyin satılabileceği veyahut da her türlü ürünün girilebileceği bir bölge değil. Çok daha üst kalitede, üst segmentte yarışan bir ülke. Ondan dolayı da bu bağlamda Türkiye'nin bu pazara çok çabuk entegre olabileceğini düşünüyorum.
Hı. Şimdi biraz önce tanıtımla ilgili güzel bir şey söylediniz. İkimiz de biliyoruz ki Çin'de sosyal medya çok ama çok güçlü, hatta dünyanın bir numaralı ülkesi. Ve sizin Elibol Deri olarak Çin'in arama motoru olan Baidu'da arandığında ilk sıralarda yer alıyorsunuz. Bir kere bunun sırrı ne ve Türkiye'den gelecek olan girişimcilere Çin'in bu sosyal medyasını kendi marka ve ürünlerini tanıtmak için nasıl kullanmalılar? Bu konuda ne gibi püf noktaları söyleyebilirsiniz?
Şimdi Kerem Bey, öncelikle teşekkür ediyorum. Baidu'da arama motorlarında ilk sırada çıkmamızın sebepleri şu. Bize gelen bütün müşterilerimiz, bütün misafirlerimiz, Çinli dostlarımız öncelikle almış olduğu ürünlerden çok memnun oldukları için daha sonrasında gruplara veyahut da sosyal medyada yapmış olduğu yorumlar bizi çok mutlu ediyor. Bu da otomatik olarak bizi ön sıralara koyuyor. Bunun haricinde tabii ki çok fazla PR yapıyoruz, çok fazla yurt dışına, yurt içine fuarlara katılıyoruz. Onun haricinde tabii ki sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda genelde biliyorsunuz yurt dışında Google arama motoru veyahut da Yahoo gibi arama motorları var. Çin'in en büyük arama motoru Baidu.
Baidu'da da özellikle ilk başta küçük reklamlar verdik. Daha sonrasında hiç reklam vermedik aslında. Ama ona rağmen şu anda ilk sıralarda geliyoruz.
Hı. Yani peki ne yapmalı? Yani sizin bu yaptığınızı benzerini yapmaları için hani 2-3 şey söylemek isterseniz ne önerirsiniz? Ne yapsınlar?
Birincisi tabii ki çok iyi bir PR şirketleriyle çalışmaları gerekiyor. Fakat burada en önemli nokta aslında nihai müşteri. Eğer nihai müşteri gerçekten bu ürünü benimseyip de kendisine empoze ederse zaten çok kolay bir şekilde sosyal medyaya bunun sunumunu yapıyor. Sosyal medyada bildiğiniz gibi iyi olan şeyleri ön plana koyup veyahut da daha çok haber niteliği olan şeyleri ön plana koydukları için ilk etapta sizin ürünleriniz de çıkabiliyor. Yani ilk etapta demiş olduğumuz gibi bir PR, iyi bir PR sistemiyle çalışmak. İkincisi kesinlikle kaliteli ürün ve markalaşma. Ve son olarak da tabii ki reklam verme aslında en basit yöntemiyle. Fakat reklam dediğim gibi çok büyük reklam maliyetleri açıkçası biz ödemedik. Sadece ilk 2 sene reklam giderleri ödedik. Sonrasında zaten Çinli dostlarımız, misafirlerimiz sağ olsunlar bizi ön plana koydular.
Yani bir anlamda bu word of mouth dediğiniz ağızdan ağza söylentiler sizi, konuşulmalar sizi daha çok tanıttı, öyle mi?
Evet, biraz da gossip dedikleri, yani devamlı bizim söylenen dedikodu şeklinde, yani ağızdan ağza geçilen tabii ki bu şekilde ilerlendi.
Dedikodu şeklinde. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Kerem Bey.
Markanızı ve işinizi Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü bugün burada sona eriyor. Yeni bir program, yeni bir konukla karşınızda oluncaya kadar hoşça kalın.